Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte e-okuldan yeni sınıf öğrenme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. E-okul Veli Bilgilendirme Sistemi'ne giriş yapacak olan velilerin öncelikle eokul.meb.gov.tr adresine erişim sağlaması gerekiyor. Bu sayfa açıldığında karşınıza çıkan panelde öğrencinin kimlik bilgileri ve okul numarasını kullanmanız gerekiyor. Giriş yaptıktan sonra yeni sınıfı öğrencinin rahatlıkla öğrenebilir sınıf sorgulama bölümüne geçerek e-okulda yeni sınıfın şubesini ve sınıfın ta kendisini sorgulayabilir, öğrenebilirsiniz. Bu videomuzda e-okulda yeni sınıf öğrenme işleminde neler yapmanız gerektiğini aktarmaya çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.